Türkiye'de engellilerin istihdamı, çevresel sorunları, toplumsal kaynaşmaları, yazılı ve görsel medyada onlara gösterilen değerler, sportif faaliyetlerin engelliler üzerindeki pozitif yansımaları, ailelerin engelli çocukları hakkındaki düşünce ve kaygıları. Hayatı anlamak, paylaşmaktır. Engelsiz Yolculuğun Seyir Defteri çok özel konu ve konuklarıyla Müslüm Söyler'le Başka Açıdan başlıyor.
Sen askere gidiyorsun aslan kara gözlüm. Bana kimler bakacak, bana da kimler bakacak? Of kara leylim havası, yandı da pilav tavası. Ergen kızlar kaçıyor, vermeyince babası. Of kara leylim havası, yandı da pilav tavası. Ergen kızlar kaçıyor, vermeyince babası.
Görmeyen bir ortopedik problemi olana nasıl davranması gerektiğini, nasıl yardımcı olabileceğini bilmiyor. Ya da atıyorum yaşlı biri bir çocuğa yeri geldiğinde nasıl davranmasını, çocuğun psikolojisine inip ona nasıl davranmasını, nasıl anlaması gerektiğini bilmiyor. Ya da hani daha farklı bir gruptur ya, toplumdan daha izole edilmiş gibi duran bir gruptur ya, eşcinselleri hemen gördüğümüzde farklı bir algıyla garip tebessümler ya da garip mimikler, garip hareketlerle karşılıyoruz.
Hı. Evet.
İşte biz bunu ortadan kaldırmak istedik.
Yani diyorsunuz ki toplumda herkes bir çerçeve içerisinde yer alsın. Mesela engelliler ayrı bir grup olarak değil, toplumla birlikte bütünleşmiş bir halde sorunlara
Evet, zaten bu yüzden de Bütopya. Şimdi biraz daha bilinçliler. Hoş, çok fazla eksik var, o ayrı mevzu da.
en azından bilgilendirme eksikliğini tamamlıyoruz diyorsunuz bu tür programlarla.
Evet, bilgilendirme eksikliğini gerçekten tamamlamak gerekiyor.
Ben Kayseri'den arıyorum. Kayseri Yahyalı Çavdaruşağı köyünden. Ben de bir omurilik engellisiyim.
Evet.
Yani bu Türkiye genelinde İstanbul'da mı bu sadece Özürlüler Derneği? Hani bu Kayseri'de böyle bir şey var mı? Ben faydalanmak istiyorum.
Baba gidenler bizden değildir, kalanlar baş tacıdır. Onlara bakalım biz. İşin espri yanı bu. Bize bu tür mesajların gelme durumu hiç yok dersem yani yeridir. Çünkü neden? Çünkü tarzınız arabesk.
Web sitemde özel ben bir radyo kurmayı da düşünüyorum. Hatta eşimin de destekleri var bu konuda.
Hı hı.
Engelli arkadaşlarımıza yönelik özellikle biz bir program yapmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Hani bugün ben yaparım, yarın bir arkadaşım belki hanımefendi yapar, gelir konuk olur.
Evet.
Yani bu internet üzerinden de çok fazla yayılıyor aslında.
Kaldırımları rahatlıkla kullanamıyor ki hiçbir engel grubu.
Mağazaların standları ya da rampalar yeteri kadar uygun değil.
Evet.
Ortada direkler, ağaçlar ya da o mantarlar, çiçeklikler. Kaldırım kesinlikle kullanamıyor ki, caddeden mi gidecek adam?
Şimdi biraz da insanlar bir şeyleri istemek zorunda. Az önce arayan beyefendinin söylediği gibi hani eksiklerimizin farkında olacağız ama istemeyi de bileceğiz bu arada. Hani kimden ne istenir, eksikte nereye başvurulur, o konuda da biraz bilgilendirme yapmak lazım.
Hı hı.
Bu sadece bir engelsiz arkadaşlarımıza şarkı dinletmek, müzik dinletmek değil.
Evet.
Onlara da dipnotlar, onlara da özel bilgiler verip neyi nereden isteriz, ne için nereye başvururuz, onları da yönlendirmek lazım tabii ki.
Zaten şu anda bizim de formatımızda sanatçıları buraya davet etmemizin amacı gerçekten toplumda sanatçılarla, radyocularla, diğer konukların iş adamlarıyla olsun engellilerin bir arada olduğunu, onların toplumla artık birleşmesi gerektiğini yapmaya çalışıyoruz.
Çünkü siz de çok yakinen biliyorsunuz ki bu yurt dışında çok güzel ilerliyor bu tür olaylar.
Evet, yurt dışından ben de örnek alıyorum zaten.
Evet. Onlar normal bizim gibi hayatlarını o kadar rahat sürdürüyorlar ki çok güzel hakları var.
Hı hı.
Dışarı çıktıklarında yürüyecekleri normal yolları var.
Evet.
Tekerlekli arabalarıyla, ne bileyim araçlarıyla çok daha özel platformlarda seyrediyorlar bunlar. O yüzden tabii Türkiye'de de bunun böyle olması lazım ama işte bu bir süreç istiyor, bir yol gösterme istiyor.
Toplumdan kaçmıyorlar. Ne oldu? Bazı şeyleri bu çerçeveye oturttular. Ondan sonra raporlar %60'lardan 20'ye düştü. Bu sefer bu yasalardan evet.
Bizde şey çok kötü bir de. Önce çatıyı yapıyoruz, her şeyin çatısını yapıyoruz. Ondan sonra binayı oturtmaya çalışıyoruz. Önce
Zaten kendimizi bir soyutlamış oluruz toplumdan.
evet, izole olmamak lazım.
Yani
Hiçbir şekilde izole olmamak lazım.
Evet.
Genel her gruba hitap eden radyo, genel her gruba hitap eden televizyon programları. Diyorum ya, sosyal medyayı en iyi şekilde kullanmak gerekiyor. Enkarne olmak gerekiyor. O oryantasyon sürecini sağlıklı şekilde geçirmek gerekiyor. İzole olmuş yapılar istemiyorum kesinlikle.
İçtiğim suyumsun sen, eğer gidersen gülüm, ecelim olursun sen. Gül, ne olursun bir daha gül, ne olursun gitme bir gül. Aşkınla bırakma beni, ölürüm ben sensiz gül. Ne olursun bir daha gül, ne olursun gitme bir gül. Aşkınla bırakma beni, ölürüm ben sensiz gül.
halkımızın işte pazarda hayvan al, hayvan sat. Amma cambazsın be. 50 lirayı işte 60 liraya satıyorsun bize.
Ya sen onlara bağıranlara böyle gıptayla bakıp acaba ben de bağırmam için bir radyocu mu olmam lazım dedin.
Oradan <laughs> değil tabii de oradan o ses ve o isim kulağıma hoş geldiği için abi ne derse desinler bir gün aşılacağım Allah'ın izniyle.
Oradan mı aklına geldi?
Direkt aynen öyle oldu.
Evet.
Gayet iyi yürüdüğünü, hatta koştuğunu görmek mutlu ediyor beni. Bu arada bir düzeltme yapayım.
Teşekkür ederiz.
Başbakanlık Özürlüler İdaresi değiliz artık. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı Özürlü ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürlüğü'yüz.
Evet, değişti değil mi? Evet.
O hatırlatmayı da buradan yapmış olayım.
Evet.
Öncelikle konuklarımıza da hepsine merhaba diyorum.
Merhabalar.
Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Şimdi özürlüler olarak da hani neyi nereden isteyeceğimizi bilmekle ilgili bir ara konuşma olmuştu. Evet, gerçekten doğru. Şöyle algılanması da çok doğru değil. Hep isteyen olmak, hep isteyen olmak. Artık veren de olmak istiyoruz. Her iki tarafta da yer almak istiyoruz.
İşte TOKİ çıkıp da filan yerde Allah 500 tane konut yaptırdım. Sade İstanbul'daki engellileri orada bir araya getirmek. Onların orada kafeteryası olsun, onların orada bilardo salonu olsun, onların orada işte müzik alanı olsun.
Bunu mu istiyorsunuz gerçekten?
Ama şu
İle ilgili bu sesli cihazlar, kaldırımlar.
Bizim başbakanımızdan bir söz işittim ben. Şu körü çekin dedi şeyde. Yani bunu hiçbir Avrupa Başbakanı demedi böyle bir şeyi.
vallahi bu konuda biz pek bilmiyoruz çünkü biz Başbakanımızın belediye başkanlığı dönemlerinde dahi engeller üzerinde yaptığı çalışmaları birebir biz kendimiz de birlikte çalıştık. O zaman yani yaklaşık 15-20 sene öncesine dayanan bir mevzu bu. Yani bu konuda ben Başbakanımızdan engellerle ilgili bu şekilde bir şey görmedim açıkçası. Her zaman da onlara destek olan ve onlarla ilgili projelere her zaman da kendisi birebir sahiplenen bir başbakanımız var.
Engelleri o zaman yok etmemiz lazım değil mi efendim?
Hayır, biz kendi kendimize bu projeleri yavaş yavaş hayata geçireceğiz. Yetkililere bilgilendireceğiz. Projeyi verdiğimiz zaman eğer projemiz karşı taraftan görülmüyorsa biz o zaman şikayetimizi sizin söylediğiniz tarzda ileteceğiz. Ama biz proje yapamıyorsak, proje veremiyorsak bunu da dile getirmemiz yanlış olur bence.
Efendim bakın
Evet, Adem Bey.
şimdi yapacağımız hiçbir şey yok demek ki.
Yapacağımız çok şey var.
Yeni yeni projeler üretip neler istediğimizi bildirmek ve doğru projeyi doğru yere yönlendirmek aslında.
Efendim bu zamana kadar zaten bizi engelleri uyutmuşlar.
Sadece istiyoruz ama doğru yerlere gitmek, doğru kapıyı çalmak da çok önemli. Ve doğru işlerle doğru kapıyı çalmak çok önemli.
Bakın bu tür programlar dahi daha önceden yapılmıyordu. Seslerimizi duyuramıyorduk. Sadece bir engelli derneklerimiz vardı.
Çok teşekkür ederim. Siz buna el atmışsınız.
İnşallah bunlar çözülecek.
Tamam.
Sizin de şikayetleriniz bir dahaki İstanbul'a geldiğinizde inşallah sorunlar ortadan kalkmış olur.
İnşallah. İnşallah. Yakında geleceğim Allah kısmet ederse.
Peki. Peki Adem Bey, teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için. Mesela tiyatroda da aynısı.
Komik geliyor. Biz tiyatroda da kesinlikle.
Bizim kolektif tiyatroda var mesela Zahrettin diye bir arkadaş. 112 acilde kaza yapmış kişilerin hayatını konu alan bir tiyatro gösterisi yaptı. Orada da engellileri, birebir engellileri oynattı. Çok güzel bir şey oldu yani.
Ha, çok daha güzel.
Mükemmel bir şey.
Çünkü doğal hali insanlara gösterebiliyoruz ve insanlar demek ki doğal hal bu, ben böyle davranmalıyım diye kendilerini ona göre ayarlıyorlar.
Engelsiz Yolculuğun Seyir Defteri sona erdi.